All Star'da haftanın ilk eleme adayı belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi artık Survivor'da kadın erkek karışık oylama yapılabilecek, düelloda kadınlar ve erkekler yarışabilecek. Kırmızı takım oyunu kaybedince bu deneyimi yaşamak zorunda kaldı. Yenilen takımın adı konseyinde bir isim yazması gerekiyordu ve takım oylaması sonucunda potaya giden isim... Peki siz bu oylama hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce potaya kim gitmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.